Herkese merhaba arkadaşlar. Ben uzun bir süre sonra tekrar buradayım. <clears throat> Evet arkadaşlar, bazılarınız biliyordur ki ben ilk video çekmeye başladığımda ilk videom Among Us. Ve ben ne yapacağım? Manyaklık yapıp tekrar Among Us yapacağız. Online'dan biz başlayak aga. <clears throat> Arkadaşlar, sizi uzun süre görmüyorum. Benim hesabım blok olmuştu o yüzden. Neyse. <clears throat> Orada hiç bunları yazarsınız, sonra hide and klasik yaparız. Her modu aç. Şu haritayı da yeni getirmişler. Kim valla şu an gözümü kapatıp rastgele seçeceğim. Şu an geldim, bakmıyorum. Hop bastım. Şuna bastım. Size bastım. Bakalım. Seleme. Size şu rengi alacağım bir dakika. Arkadaşlar hadi başlayalım lütfen. Ben burada video çekiyorum. Diye şimdi hava atıyorum. O sırada adamlar. Başlamayalım bence. <clears throat> Sonra diğer adamlar gelince. Başlayak aga. Dur ben I'm ready yazayım. Dur. Bir dakika. Oğlum bir dakika ne kadar. Oğlum ne kadar hızlı geçiyor lan zaman. Video daha başlamadı. Bir dakika geçmiş lan. Uzun süre yapacağız. Baya hadi start start. Start bayar start. Start start. Bu arada hangi şey yapmıştık lan ben? Hangi haritaydı söyleyin. Ona göre hareket edeceğim lan. Söyleyin lan. Başlayak başlayak başlayak. Ya bunlar mı var sadece? Aha başlıyoruz. Aha bizim yeşil adam burada. Abicim bana biraz ekmek al koş. Gitmişken. <clears throat> Tamam. Ama doktor bana sütünü anladım işte o bir güncüktü. Arkadaşlar bu arada benim dişimi yaptırdım. İsteyenler olursa göstereyim. Bu arada artık yüzümü göstermiyorum. Oğlum yüzümü göstermiyorsam ben nasıl göz dişimi göstereceğim? Aha tamam bu harita. Tam da bu harita. Deki deki. Yakın olmuş. Yakın. Seleme agalar. Dırı dırı. Aa pembiş var. Pembiş arkadaş olacağız. Pembiş seleme. Ben görev yapıyormuş gibi yapıyorum. Şu an klasik. Ha. Lan bir adam gitmiş. Ölmüş. Bu görevim yok benim valla. Diğer her yerde görev var. Bakayım şöyle bir. Yok yok hiç yok. Basır alttan gelmiş olmasın lan. Yok şu an burada. Ben... Ana nereye gitti lan pembiş? Pembiş. Pembik pembik. Kim geliyor? Bana ben gidiyorum bu. Sıkıldım. Eskiden Among Us'ta hem kendi ismimizi yazabiliyorduk hem de <clears throat> chat'e istediğimiz şeyi yazabiliyorduk. Bence Among Us şey yapımcısı şey için kaldırdı onu. Belki küfür falan filan yazıyorlardır. Da ismini küfürlü bir şey yazmıyor. Ama bence bu gereksiz. Oğlum Roblox mu desem, Brawl Stars mı desem. Daha rahat. Yani şey ekleyebilirler. Nokta nokta ekleyebilirler. Değil mi? Herkes izliyorsa biz de gidelim. Allah sizin belanızı versin. Ha, tamam.
Kayak hadi. Hadi gelin kudurak. Hoppala. Aga bunları öldürün. Kay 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 kay. Aa pembeyi öldürmeyin. Pembik nerede ya? Pembik pembik geliyorum arkandan. Pembik pembik geliyorum oraya. Pembik. Tabii sen burada kal. Tamam tamam mı? Ben onu oyalayacağım. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Şuradan al. Şuradan al. Pembik. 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 Şuraya kaç. Şuraya kaç. Pembik üzgünüm bu tatlı. <clears throat> dört üç dakika olmuş. Bu on beş dakika falan yapacağım. <clears throat> Yok mu? Ben bir ara şey yapıyordum hatırlıyorum. Ne oldu he? Tam geldiği sırada ben kayıyordum. Yere çıkıyordum. Bu bu şey ne bu arada? Şu köpek şeyi ne alaka? Bakın tam yukarıda şu an belki zoom'u yapabilirim. Hani zoom var ya eskiden. Şey uzaktan eğitim. Aga imposter şu an cinnet geçiriyor sanırım buraya gelmemek için. Oğlum daha ben Pembi'nin yanına gidiyorum baylar. Pembik geliyorum. Pembik neredesin Pembik? Bir bakmadan ben geri dönmeyeceğim. Pembik orada gördüm. Yakalayamaz şu an çok hızlı kesin. Burası yakalayamaz. <laughs> Ver bakayım taktik şu an. Şu an imposter cinnet geçiriyor. <laughs> Oğlum nasıl gülüyorum ya. Hop bay bay. Bay bay kaçar. Şu an yedi yapacağım. Geliyor geliyor. Kaç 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 hop. Aa burada bakayım neler var. Wow. Wow. Da. Hop aldık vallahi. Ha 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 ha. on beş dakikadır oynuyoruz lan. üç maç mı yapacağız? Hop. Vallahi oğlum üç maç yap. Kötü lan. Neyse arkadaşlar size iyi baba. Arada arada shorts yapıyorum da olmadı. Artık normal shorts'u dengeleyici bir şekilde yapacağım. <clears throat> Orada oynamamı isteyen bak. Hani varsa söyleyin. Bana listesini çıkarıp gönderirim. Daha hala yetmiş iki aboneyiz. En son yetmiş dokuz. Çok teşekkür ederim. Toplamda kaç? Bir. Onu niye hesaplayamıyorum? yedi yedi. yedişer saymadan hatırladım. Yemin ederim yedişer saymadan. Lan lan benim lan ne yapacağım? Bu arada siz girmeden önce ben bir maç yaptım. Onda da bendim. Ne yapacağım oğlum? Bu varsa kötü ya. Hayır şimdi sinirden çıkardım da siz varsınız belki.
Bir, bir ara klasik modda yapıyorduk. Bir tane görev kalmıştı. Yapmasını bekliyorduk. Bekleyin. Ha! Geber! Ölmedi. Oğlum ben öldüremiyorum ya. Ben basıyorum da bazen olmuyor genellikle. Seleme. Vuramıyorum. Ha, vurdum. Vurdum. Adam var mı? Adam. Pembiş burada mı? Pembişi öldüremem, onu söyleyeyim. Gel lan buraya. Sarılı. Sarılı gel buraya. Sarı. Vuracağım vuracağım. Var ya vuramıyorum. Vuracağım vuramıyorum. Bir saniye bekleme süresi varmış. Sarı gel buraya. Sarılı. Taksi. Çıkıyor, isminden gördüm. Dur. Abi yapamıyorum. Ben... Hemen çabuk. Vur vur. Oğlum niye vuramıyorum ya? Sarı bak sen benim. Çabuk. Gel buraya mavili. Oğlum. Sarı dur gel şuraya. Bak dur düzgünce konuşalım kanka. Şurada adam var mı bak? Ha, adam var. Abicim düzgünüm. Adam görüyorum. Adam mı? Aha adam var. Siyah. Beşiktaşlı mısın? Siyah. Sarı yok değil. Görüyorum da adam var burada. Ben sanırım alamayacağım, pardon. Aha ben görmedim seni kardeşim. Aynen orada bekliyordum. İn hemen in. İne, inemiyorum. Geldim oraya. Geldim bineyim lan. Aa. Lan vuracağım vuracağım vuracağım. Ben çıktım bu çıkmadı. Ben çıktım bu çıkmadı. Aha gel. Gel lan buraya doktor. Nereye gitti lan bu? Aa! Kör oluyorum. Allah beni ne yapmasın. Bak iyi alamam demiştim gerçekten. Oğlum tam o sırada basamıyorum ki aga. Bir tanesi de burada. Ne yapıyor? Adam yok. Ne yapacağım ben? Yok musunuz lan siz hiçbiriniz? Adamlar nereye saklanıyor? Onları bulsam bakayım şu adamı. Aynen kanka orada gösteriyor. Ne kile basıyorum ben? Adam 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 adam. Şey gelsin. Aga şey mi gelmedi ya. Yani gösteriyor adamların hangi nerede diye. O gelmedi dur. O gelse daha iyi öldürdük adamları. Yok. Nerede lan bu? Kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Baş yaşında beş dakika sürüyor. Matematiğim çok güzel değil mi? Adam oyundan çıktı. Herkes oyundan çıktı. Ne kadar kazanmam gerek. Para videoda. Adam var mı lan burada? Adam var. Hem de geber. Adam var. Geber. Herkes buradaymış lan. Manyaklar. Ha. Adamlar şu an bakayım. Abi şu an bir mi? Yo, I'm level level.
Gel, ben de geliyorum arkamda. Oha. Tam nerede? Aha burada. Oo. Ya hayır ya. Abi taraftan yap. Zarar dedi. Aha. Sıvat. Def basamıyorum. Şunu, şunu bekleyeceğiz. Ah. Sinirliyim. Pisici. Ana ben pembişi öldürdüm lan. Allah beni ne yapmasın. Pembiş. Dur adam ne diyorsa onu şimdi. Adam şimdi ne diyorsa ben de aynısını diyeceğim şimdi. Manyak bir şey. Bakalım. I am ready. At falan bir şey diyeceğim mi? Hayır şimdi. Tamam şu an benim aklımda bir şey yazıyor. I am ready. I am ready. <laughs> Adamlar şu an linkten pardon da büyük bir şey yapmışlar. Bakalım. Dur. Kapat. Abi bir de ikinci defa gelirsen var ya. Hayır küfrederdim. Şakalar. Öyle diyorum da siz aldırmayın. Belki öyle, hep öyle diyeceğim şu an. Ama neyse hadi. Hadi arkadaşlar. Omegle'ye, Omegle. Dındırı dındırı. Aa pembiş. Ben pembiş. Köpek suratlı olmuşsun ya buraya. Ben artık senin avukatınım. Erkek arkadaşın. O daha da artabilir. Aga. Lan. Lan imposter senin yüzünden ne yapacağız biz şimdi? Oğlum süre gitti. Mutlu musunuz? Bir dakikamız gitti yani. Bir buçuk dakika hatta. Neyse. Hadi çabuk çabuk. Emniyette diye bin defa yazacağım. Hello değil. Emretti. On süre şey olmasın dur. <laughs> Abi şu an ya I'm level level up. Ya I'm level up lan. Ben şimdi manyak yapıyorum. Tamam yeter yeter adama şu an. Ben çıldırmıştır. Ben biraz petimi seveceğim.
Baylar belki hemen eskiden ben bilenler bilir, belki de çok şey yaşıyorduk. Evet baba. Aa, değer gelmiş lan bu. Baylar bu gibi konuşun, tamam mı onunla? Bu arada montaj yapmak zorunda değilim. Neden? Çünkü bu benim sıkıntı basıyor. Bana sıkıntı basıyor desem daha mantıklı olur. Mutlu musunuz? iki dakika, üç dakika boşa gitti. Toyrest öldür herkesi direkt. Hatta intihar mı etsem lan ben? Valla şu an şöyle mi? Aa dur, şurada görevim var. Ha, burada ne yapıyorum ben şimdi? Ha, şurada görev var. Gidelim. Çabuk çabuk. LOL. Yıllar önce kullanılan trendi şimdi söyledim. Dur şunu şuraya al Allah aşkına. Ha, imposter gelmedi bak, benim görevim var. YouTuber'ım ben. O sırada imposter. Yapalım şimdi. Ne yapacağım ben? Şimdi ben bunlara bir şey yapacağım. Görevin amacı neydi? Ben şu an hepsine basıyorum. Dur. Biri bu. Ne oluyor lan? Ne oldu baba? Baylar kuzenim beni bastı az önce. Lan yine geliyor. Bir dakika durun. Az önce benim en sevdiğim kız gitmiş bu arada. Niye böyle sessiz konuşuyorum? Geri basacak, bekleyin. Basmaları. Bazılarınız biliyordur. Neyse şu an bir şey yok. Basıyor basıyor. Dımdırı dımdırı bu adamlar beni fark etmez. Böyle bir şarkı uydurdum. Dımdıs basılıyoruz agalar. Evet, full kesildik diye kazandık. Evet arkadaşlar, on beş dakika geçti. Hadi bye.